Herkese yeni videodan, yani herkese yeni videodan değil. Herkese videodan merhabalar arkadaşlar. Neden? Bu e, daha yeni videom. Daha ilk videom. Ben benim ismim Hamza Batur. E, şimdiden şey yapayım. Tabii ki e, YouTube kanalım Batur olarak geçiyor. Öyle yaptım. Yanımda kardeşim Furkan var. <laughs> Herobrine yapmış. Şimdi e, bugün sizlerle birlikte Craftsman'ın birinci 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 dünya birinci bölüm. Arkadaşlar e, bugün sizlerle birlikte yeni açtığımız dünya, zaten anlamışsınızdır. E, envanterimize bir şey. Sen niye çıktın?
Çıkmadım.
İnternetimi kapattın. Bende niye yoksun?
Sen bende varsın. <laughs> Aa, ben oyundan attım.
Dur yeniden gir. Neyse. Arkadaşlar e, şimdi reklam çıkmış.
Ya reklam girmiş ya.
E, işte şimdi işte dediğim gibi. Şimdi başlayalım. Let's go. E, hemen bir dakika düzelteceğim.
Oyun. Abi bende map çıkmadı.
Tabii ki böyle yukarı bakıyorum. Çıkmadı mı? İnternet açık.
Ben çıkmadı mı?
İnekçik. Ben şu anda e, odun kırmayla başlayacağım. Mayacağım.
Abi, abi yeniden gir ya. Öf. Yeniden girince çıkıyor.
Arkadaşlar ya.
Yeniden girince çıkıyor.
Yok canım istemiyor.
Abi yeniden girince çıkıyor.
O zaman şöyle yapalım. Böyle çıkıyordu.
En alta basacaktın.
Tam biliyorum. Neyse quit dealer. Yeniden gireceğim. Ne yapayım arkadaşlar? Şuraya bak bak. Şimdi azıcık oynatayım. Bir şeyler yapayım. Oo, bir yine mi reklamsa? Şöyle bir şeyler var. <laughs> Orada ben o sırada ee, şöyle ayarlardan.
Yapma ya.
Nerede?
Abla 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 abla.
Büyüteceğim. Ha, buton size.
Üf.
Ha, buton size.
Çıkmadı.
En, en büyüğünü alacağım. Neden? Ee, ben parmağım anca yetiyor. Tam yetiyor yani. Parmağım şu anda tam yetiyor. Çıkmadı mı? Sende bir internet mi kapalı? Bir bak. Çok saçma. Tamam o zaman ben bu map'i sileyim arkadaşlar. Ee, bu map'i sileceğiz.
Yani sileceğiz.
Yani.
Yeniden açacağız.
Ne var? Ne var?
Ne yapalım?
Evet.
Abi yok. Bu sefer sen bana join.
Ne join'u?
Ay bu sefer sen bana.
Ha.
Sen benim. Şu mapleri sil.
Açıyorsan yeni map aç. Ama gerçi sana çok şey çıkıyor reklam.
Benim map'imi sildi. Benim map'imi sildi. Benim map'imi sildi.
Vallahi oğlum senin map'in de bir sürü ha.
Benim map'imin hepsi bir kere köy map'i. Köy seti.
Oha.
Köy map'i. Ne biçim?
Şimdi create new no world direkt şuradan server. Evet. Ana. Gir. Arkadaşlar e,
Böyle çıktı artık.
yani ne yapalım? Şimdi ben direktmen e, odun kırmaya başlıyorum.
Yaptım. Merhaba.
Selamünaleyküm.
Ay yanlış.
At bana. At. Uzak dur benden. Sana geliyor uzak.
Uzaktayım. Ben de, ben de ağaç kıracağım.
Odun nerede?
Başka ağaç.
Bir dakika. Abi nerede? Yok sen hayvan öldür. Sen hayvan öldür ki.
Yo.
Birimiz bir iş yapalım, birimiz bir iş.
E ben kılıç yapacağım ya. Hayvan öldürmek için.
Kılıç. Ha. Dur dur sen kazma. Sen kırma ağaç.
Yok ben kıracağım. Ben kıracağım.
Dur ben sana yapayım.
Kıracağım kıracağım. Kıracağım. Tamam hemen beş dakika yap. Yap ben de tam. Yanlışlıkla.
Ben iki tane yaptım neyse.
Abi ben seni yanlışlıkla hayvan sanıp öldürdüm mü?
Biri benim.
Şaka şaka.
Ben hayvan mıyım? Ben Deadpool'um. Hayvan değilim ben. Şunu. Benim de var.
Evet.
Benim de bir kılıcım var. Eve gidiyor. Öyle değil de. İki ekmek aldım. Eve gidiyorum. Arkadaşlar bu, e, arkadaşlar bu arada kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Furkan ağlıyor. Değil mi?
Ya öf. Bu ikide bir böyle.
Ne oldu?
İkide bir atıyor bu kendine.
Bak.
Bak. Bak yapsak da. Heh. Sonunda ya. Ben koyun öldüreceğim ilk.
Bir dakika ben.
Ne? Düştüm.
Yani normalde ben hiç tahtadan eşya yapmazdım. Ama yani bu seferlik yaptım.
Sadece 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 şey yapardı kazma. Sonra taş kırardı.
He.
Ah düştüm.
Bu arada ben ee...
Reklam girdi.
<laughs> Lan mı girdi? Bu arada ee, arkadaşlar daha şey ama mesela on bin abone olunca yüzümü göstereceğim.
Ne yapayım? Ne yapayım?
Onu şimdiden söyleyeyim bakın. Daha ilk video yalnız.
İkimizin yüzünü de göstereceğim.
Söyleyeyim. He. Tabii fotoğraf olarak.
İkimizin yüzüğünü de göstereceğiz.
Hı hı.
Ondan sonra da artık ee...
Hayvan bulamadım ben.
Abi ben niye zıplıyorum ya? Çok saçma.
Hmm. Aa, bu tavuk buldum.
Abi orada e, arkadaşlar şey olan çok şanslı.
Tavuk. Kaçma.
Bilgisayara. Ama e, <laughs> sakın şu C D yazmayın. E, kaçtı? Neyse onu.
Oha!
Ben zaten Discord açacağım.
Ben tavuğun ben tavuğun yanına gidiyorum, canım gidiyor.
Discord'u yüklerim. Tövbe estağfurullah.
Tavuk bana vuruyor.
O zaman katil tavuk.
Tamam.
O zaman tavuk katil.
Öldürdüm. Benim bıçağım var.
Ama o bıçak mı o tüy?
<laughs>
Buna bıçak diyor.
E ne yapayım, bıçağa benziyor.
Tüye bıçak. Evet benziyor ama bıçak değil yani.
Aa! Tavukla koyun buldum.
Bir şeyden benimki niye kasıyor ya? Anlamadım.
Benimki kasmıyor.
Gigabyte'ım da var. Ha, vardı. beş altı gigabyte. Sen koyun öldür ha. En çok koyun öldür.
Tamam, ben çok koyun öldüreceğim.
Neden? Çünkü e, iki tane yatak. Altı koyun öldürmen lazım.
Hı hı.
En az altı koyun.
Evet, en az altı koyun.
Değil mi?
Ya belki ya belki bir tane eksik olursa bir tane bulamazsam.
Ne koyun?
Hı.
Örümceklerden yapacağız. Ne yapalım?
Yani.
Çünkü örümceklerden de dört ipi birleştiriyorum. Büyün. Büyün elde ediyorsun.
Abi ben seni kaybettim.
Ben seni kaybettim. İsmim...
Gözükmüyor.
Ee, ismin yok. <laughs> İsmin yok. Kaybolduk. Ya, kaybolduk değil. <laughs> Ev yok. Nasıl kaybolalım? Bir, birbirimizden kaybolduk da sen niye uzağa gittin ki? Bir dakika.
E ne yapayım, sadece bizim olduğumuz yerde hiç hayvan yoktu.
Ben... Tamam.
Ben de, ben, e ben de oradan nöbet tutup hayvan öldürürüm.
Ee, şimdi ne yapıyoruz?
Aha, şurada hayvan olur.
Vallahi ben oduncu gibi istek toplayacağım abi.
Aa, domuz.
Tövbe estağfurullah, öldürme ya. Haramdır.
Ya belki et çıkmazsa sadece level çıkarsa.
Et çıkarsa suya at.
Et çık.
At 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 at. Gözüm görmesin o eti.
Ay.
Midem bulanıyor zaten.
Yani.
Kırıldım ya gerçekten.
Biz Müslümanız. Biz Müslümanız.
Aa, biz Müslümanız aslında.
Yani Türkiye'deyiz.
Ya Türkiye Türkiye'de olmak.
Arkadaşlar Türkiye'de olanlar abone olsun.
<laughs> Salaksın.
Yoksa ağlarım.
Gerçekten salaksın.
Lan deri çıktı sadece.
Deri mi?
İnek vardı.
Bismillah.
Sakın Doberman yapma. Sakın Doberman yapma. Sonra şey olursun. Gel. Biri biri biri.
Ben buradan ne gördüm bacım? Dober. Ben dedim.
Gel biri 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 biri.
Lan aa, aa reklam çıktı, reklam çıktı. Aa.
Niye?
Reklam çıktı, reklam çıktı, reklam çıktı.
E, reklam çıkarsa ne olur?
Köpek beni öldürecek.
Vurdun mu?
Evet.
Aferin.
Öldü. Öldü mü?
Hop. Allah. Keşke gerçek Minecraft'taki gibi böyle suya dalıyorsun böyle çift basınca. Ben onun eskiden... O ne lan? O nasıl köpek?
Hani vurdum ya o yüzden.
Bismillah.
Hani o koyun öldürmüş beleş.
Ee, kaç yün?
Beleş öldürmüş koyun.
Şu anda ben e, arkadaş iki mi?
İki. Evet.
İki yün. Abi bir yatağa bile yetmez ya.
Yani bir ata. Lan!
Ne?
Madene düştü. O demir.
O ben maden buldum.
Demir.
İndim.
Demir. Ya abi ben ağaç kıracağım.
Tam kır. Bir yandan güzel olur aslında.
Yani bir de demir bulmuşum.
Ben bu arada bir şey diyeceğim.
Dörtlü.
Sen gerçekten kayboldun ya. Ölmen lazım.
Evet. Keşke keşke o keşke o kurt beni öldürseydi.
Reklam girdi ya artık sen. Abi çıka çıka bir demir mi çıktı ya gerçekten?
Ben de dört.
Oha.
Dörtlü demir.
Aa ben iki, ikiye yükseldi. İki. <laughs> Ne yapacağız acaba? Aa burada da bir tane var. Üç. Allah'ım iyi ki burayı kırmışım. Aa bu oldu dört.
Sadece kazma ve balta bitti.
Ee, aa burada da demir var.
Benimki dörtlü oğlum. Sen ne diyorsun? Bir, iki, üç.
Ee, hiç kömür yok mu? Sanki oralarda vardı.
Buralarda yok kömür. Burada hiç kömür yok.
E tamam, nasıl sıçıyor?
Bulurum.
Bulurum. Heh, burada. Neden? E, meşale yapmam şart.
Aa, yine demir.
Abi.
Yine demir. Üçlü.
Senin kaç demirin oldu?
Demir. Al kömür. Al da kömür.
Envantere bak. Envanterine.
Kırmadım ki daha. Taş kazma yok. Taş kazma yapacağım.
Sen crafting'in yok mu?
Var.
E yap. Çubuk.
Var.
E yapsana.
Fırın. Hadi bakayım.
Tam yapamaz mısın? Taş. Taş lazım. Taş var.
Şöyle. Lan. Oğlum benim çubuğum yokmuş lan.
Eh, al bakayım. Nasıl?
Evet yokmuş.
Yok mu?
Yokmuş.
Nasıl?
Ama yaptım şimdi. İki tane çubuk kaldı.
Ee, hop buraya.
Hemen hemen ben şuradan taş kazmamalıyım. Şu demirleri kır.
Hop. Şimdi o o o. Canım. Şimdi be, ben birazdan envanter düzeni yapacağım ya.
Oha!
Envanterim hiç düzenli değil.
Oğlum burada bir şey. Oğlum burada yaratık doğacak.
Aa, senin ismini gördüm. Şey,
Görseydin iyi olurdu.
şey. Demir. Çok iyi.
Ben de buldum.
Şuraya da demirleri koyayım. Bak envanter düzeni olmayınca her dakika şey.
Ya bana reklam girdi ya. Aa! E ben niye şey yapmıyorum ki?
Ne? Ne?
Meşale.
Salaksın. Ha gel çubuğum yok. O ne lan? Bismillah, tövbe estağfurullah.
Bunu be. Çok güzelmiş. Korkunç değil. Böyle böyle bir tane canavar ya var. Böyle bir şeyler böyle eşyalara dönüşebiliyorsun. O eşyalar o, o adamı evet.
Ha, bulmaya çalışıyor. Onu ben biliyorum biliyorum.
Bunu bulmaya çalışıyor. Bizi bulmaya çalışıyor.
Tamam biliyorum. Bir kere yüklemiştim. Çok güzel.
Ben yükledim. Üf, bunu kıracağım. Mecbur.
Ana kömür düştü lan taştan. Herhalde kömür kırdı. Ee, benimki bayağı büyük bir maden bu arada söyleyeyim.
Benimki de bayağı büyük.
Ben
Gece olmaya başlamış.
vallahi mı?
Evet.
Ben <laughs> madende olduğum için bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar Allah.
Ben madenin çıkışındayım.
Tabii.
O on altı tane demirim var.
Benim de.
Ha.
Aa.
Hani? Aa. Aynı madendeyiz galiba.
Yok yok.
Benim maden benim madenim aa böyle. Böyle maden. Böyle.
Dur hele.
Böyle bir şey.
Aşağılara in.
Böyle. Aa burada da demir var.
Ana bir şey diyeceğim.
Sen buralarda olabilirsin bu arada söyleyeyim. Sen buralarda olabilirsin granit.
Ben Granny buldum bir tane. Bir tane Granny.
Ya oğlum o granit.
Ben ona Granny diyeceğim.
Sen hiç peki meşale koydun mu? O zaman, o zaman yani problem yok. Dedim arkadaşlar. Hop Allah. Ya parkur prosuyuz işte. Bu arada daha demin burnumu kaşıdığım için. Parkur prosu olduğumuz için canım. Şimdi sen bir çıkışa gel.
Fırlamıştım. Bura benim evim.
Aa, beleş olur. Hadi Furkan bir çıkışa gel.
Aa, aynı çıkış.
Vallahi
Valla.
o zaman aynı madendeyiz. Çık, acil çık.
Bak bana.
Altına blok koyarak çıkabilirsin.
Taş koyayım.
Bir dakika, senin ismin ee...
Abi madenin tam çıkışının orada e, chest, fırın ve e, crafting görürsen
şöyle iniyorum nere? Şura mı?
tam çıkış.
Bura mı? Bura.
Tam çıkış. Tam çıkış.
Buradır bence. Yok, burada bir şey yok.
Ya yok ya.
Orada gerçi ben kömür kazmıştım. Uf, çok kötü.
Farklı madenmiş.
Ben seni nereden bulacağım? Keşke gerçek Minecraft'taki gibi, yani normal bildiğimiz Mongaj'daki gibi T P olsaydı ya. Vallahi T P olsaydı işimiz çok kolay. Direkt hemen sohbeti açıyoruz. T P Furkan. Ha, bitti. Bitti. Arkadaşlar e, neyse bugünlük bu kadar olsun. Biz e, Furkan'la şey yapacağız. Ev yapacağız. Ya, gelişmeye çalışacağız. Azıcık videoyu bitirelim. Bugünlük bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşürüz ve bay bay.
Lan.
Hemen şöyle.